Merhaba arkadaşlar, Bootstrap derslerine devam ediyoruz. Geçen dersimizde şurada görmüş olduğunuz portfolyo benzeri alanımızı yapmıştık. Bu dersimizde ise projemizin bitmiş halini açalım. Şurada bulunan blog alanını yapmayı düşünüyorum. Blog alanında görmüş olduğunuz gibi kart yapısı kullanıyoruz. Şimdi hemen bakalım bu kart yapısıyla ilgili Bootstrap'ta bulunan class'lar neymiş? Dokümantasyonumuza geliyoruz. Dokümantasyonda Docs'tan sonrasında Components'lara gelip buradan karta tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi kartla ilgili örnek class'lar var. Şimdi baştan söyleyeyim, şuradaki örnek class'ların tamamını bilmenize gerek yok. Hatta ben bunların hiçbirisini aklımda bile tutmuyorum arkadaşlar. Neden? Burada zaten örnek kod yazımlarında bize hangi class'ları kullanmamız gerektiği söyleniyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi card img top class'ı kullanıyormuş görsel için. İşte başlık için card title, text için de card text kullanıyormuş. Aşağıya doğru gelelim. Böyle farklı farklı kullanım örneklerini göreceksiniz. Mesela burada linkler eklenmiş. Ayrıyeten şurada dikkat ederseniz genişlik için bir kendimiz style'da yazabiliyormuşuz. Sonra geliyoruz aşağı, burada list grupları yapabiliyormuşuz. Şurada zaten hemen verilmiş nasıl yapılacağı. Burada list gruplarına bir başlık, flush başlığı verebiliyormuşuz. O da belirtilmiş. Card header şuradaki. Footer'a da şurada card footer class'ı da kullanabiliyormuşuz. Farklı farklı listeleme grupları var. Aşağıya doğru geliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi kart içerisinde mesela burada block quote da kullanılmış. Alıntı etiketi de kullanılmış burada. Farklı uzunluklar, size'lar, genişlikler verebiliriz. Şurada görmüş olduğunuz gibi geçiyorum artık bunları. Mesela burada dikkat ederseniz textlerin alignment, yani textlerin bulunduğu yer farklı. Şurada klasik şekilde duruyor. Sola yanaşık. Bunun için herhangi bir class'a gerek yok. Ancak şurada ortaladığı için dikkat ederseniz text center class'ı eklenmiş. Şurada sağa bitişik olduğu için text end class'ı eklenmiş. Bunlar mesela daha önceki Bootstrap versiyonunda text right şeklindeydi ve text left şeklindeydi. Demek ki bunlar da text end şeklinde class ismini değiştirmişler. Şurada navigation içerisinde kullanmış. Bu şekilde arkadaşlar geliyorum. Yani temel olarak neler var neler yok şeklinde bakıyorum ne kullanacağımıza.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen projemize geçelim ve şuradaki canlı dersimizi de sola alalım. Hemen geliyorum burada. Yeni bir section'ımızı oluşturalım. Gerçi hiç şöyle bir hata yapmışız şimdiye kadar. Hiçbir yorum yazmamışız ama neyse artık şimdi bir şöyle bir yorum yazalım. Ne diyelim buraya? Blog. Blog section şeklinde ismimizi verdik. Şimdi arkadaşlar, ben aslında Visual Studio Code ile beraber Emmet eklentisi otomatik olarak geliyor. Yani kodlarımızı Emmet stilinde de yazabilirdik. Ben bu derste Emmet stilinde bir yazmayı da göstereceğim. Hani öğrenmek isteyen arkadaşlar ya da geliştirmek isteyen arkadaşlar bunu kullanabilirler. Ancak diğer derslerde klasik yazıma devam edeceğim. Bazı arkadaşların Emmet eklentisi olmayabilir. Şimdi geliyorum, önce ne yapacağız? Bir tane blog section oluşturacağım, tamam mı? Section diyorum. Bunu I D'si blog olacak. Sharp işaretini, diyez işaretini artık ne diyorsanız koyduktan sonra hemen I D ismi olarak blog düşünüyorum, tamam mı? Aynı zamanda bu section etiketimize bir tane generic şeklinde class ismi verilecek. O nedenle nokta generic de yazıyorum buraya. Dikkat ederseniz I D blog nokta generic. Sonra bu section'ımızın içerisinde öncelikli olarak ne olacak? Bir tane container class'ı olacak, tamam mı? Container class'ını nasıl belirtiyorum? Nokta container şeklinde belirtiyorum. Dikkat ederseniz şurada bir küçük işareti var. Küçük işareti bir önceki şuradaki H T M L elementlerinin içerisinde olacağını söylüyor. Tamam mı? Container class adlı olduk. Container class'ın içerisinde ise yine küçük bir işareti kullanıyorum. Bu kez önce bir H iki başlığımız olacak. H iki başlığına class olarak şöyle display beş olacak class olarak. Aynı zamanda bir class'ta text danger class'ı eklenecek. Text, pardon, şurası text dash danger olacak. Aynı zamanda bir class'ta M B beş yani margin bottom beş class'ı da olacak. Buradaki H iki başlığıyla aynı seviyede arkadaşlar, aynı hiyerarşik seviyede row class'ı olacak. Aynı hiyerarşik seviyede olduğu için, yani bunlar kardeş, sibling oldukları için artı kullanacağım. Nokta Row class'ı olacak. Bunu row'da, row class'ın içerisinde de üç tane sütun olacak. Bunu da yine küçüktür diyorum. Nokta col üç sütun çarpı üç diyerek üç tane sütun olduğunu belirtiyorum. Tab tuşuna bastığım zaman bakın şöyle benim H T M L yazımın iskeletinin oluşturulduğunu görebilirsiniz. Hemen şurada öncelikle ne yapacağım? Başlık olarak what we say yazıyorum buraya. What, what we say başlığını yazdık. Kaydedelim. Bakın şurada artık sağ tarafta oluşturulmaya başlandık. Şimdi öncelikli olarak ne yapıyorum? İlk row'un içerisindeki sütuna geliyorum. Buraya ilgili kart bilgilerini buraya oluşturup sonradan onları olduğu gibi kopyalayabiliriz. Geldim. Ne yapıyorum? Bir tane kart class'ı oluşturuyorum. Nokta kart diyorum. Tab'a bastığım zaman direkt bana bir kart class'ı oluşturuluyor, tamam mı? Kart class'ının içerisine ne yapacağım? Görselimi yerleştireceğim. Yani şurada bir tane hal açtığımda şuradaki görselleri yerleştireceğim önce. Sonra başlık olacak. Sonra bir alt başlık daha olacak. Sonra şurada bir işte paragraf yazacağız ve şurada birbirleriyle aynı hiyerarşik seviyede inline olan, aynı satırda olan içerikleri yazacağız. Şimdi geldim, bir tane kart açtık dedik. Hemen I M G etiketini yazıyorum içerisine. Source attribute'unu koydum. Nereden gelecek bu? Nokta slash I M G etiketinin içerisine not almış mıyım? Neyi almışım? Ha, şuradaki blok bir nokta J P G'yi kullanacağız burada. Blok bir nokta J P G'yi kullandık. Buna bir de class vereceğiz. Ekleyeceğimiz class neydi? Card I M G top class'ını ekleyeceğiz, değil mi? Bakın tekrar gösteriyorum. Hiç ben bir şey bilmiyorum. Bilmeme de gerek yok. Geldim. Bakın şurada class'ta kullandığım şey ne? Card I M G top. Geliyorum tekrar. Class olarak card I M G top class'ını verdik. Kapattık. Sonrasında bu I M G'nin altında, yani görselin altında ne olacak? Card body olacak. Bunun için nokta card body yazıyorum. Tab'e basıyorum. Card body class'ımı oluşturdum. Class'ı card body olan div'i oluşturdum yalnızca. Sonra buraya ne yazacağım? Yine bir tane başlık ekleyeceğim, tamam mı? Bu boşluk için H beş etiketini kullanacağım. Ve bu H beş etiketini class olarak öncelikle lead class'ı ekleyeceğim. Sonra Text uppercase ekleyeceğim. Yani büyük harfli olmasını istiyorum. Text uppercase ekleyeceğim. Sonra renk olarak yine klasik kırmızıma sahip olduğu için text danger class'ını ekleyeceğim. Sonrasında da M B dört şeklinde bir margin bottom class'ını ekleyecekmişim. Tab'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada başarılı bir şekilde yerleştirdim. Şurada sanırım bir hata yapmışım. Şurada boşluk yokmuş. O boşluğu manuel olarak yazalım. Gelelim hemen bitmiş projemizden şu başlığı kopyalayalım. Bu başlıkları hani şeyden, internetten kopyalıyorum arkadaşlar. Yani İngilizce olmasının tek sebebi de hani burada saçma saçma şeyler de yazabilme özgürlüğü. Başka bir anlamı yok. Ne yaptık? Card body'nin içerisine başlığımızı yerleştirdik. Şimdi bir başlık daha yerleştireceğim. Şuradaki şuradaki alt başlık için. Hani bu sanki yazarıymış gibi durması açısından. Geldim buraya. O başlık için de H altı etiketini kullanmışım. H altı etiketi kullandığım class'lar card title class'ını kullanmışım ve aynı zamanda text danger class'ını kullanmışım. Tab'a basıyorum. Görmüş olduğunuz gibi oluşturmuş olduğum etiketimi ilgili class'larla hemen buraya Armando Diego yazıyoruz ve diyoruz ki efsaneler ölmez. Kaydettik. Görmüş olduğunuz başlığımız geldi. Şuradaki Armando Diego da geldi. Şimdi burada şunu belirteyim. Şurada arkadaşlar text uppercase yazdım, tamam mı? Burada yazmadım. Şimdi bu aslında yazacağım da bunu size açıklamak istedim. Şimdi bu tarz durumlarda arkadaşlar biz manuel olarak kendimiz uppercase olduğunda, yani text uppercase şeklinde, text uppercase şeklinde diyorum ya, büyük harfli olacak şekilde biz manuel olarak da yazabiliriz, tamam mı? Ancak bunu ayrı bir C S S özelliği olarak da belirtmek lazım. Neden? E çünkü buradaki genelde biz burada bir web sitesi template'i yaptığımızı düşünün, tamam mı? Ve bu template ne olur? Alt, bu template'in arka planını yaptığımız zaman, yani backend'ini yaptığımızda buraya son kullanıcı küçük harfle de giriş yapabilir, değil mi? O küçük harfle yapılan girişin otomatik olarak yine ön yüzde büyük harfle görünmesi için arkadaşlar bu tarz class'ları eklemek gerekiyor. Yani hocam hem biz büyük harfle yazıyoruz hem de text uppercase ile yazıyoruz şeklinde saçma değil mi diye düşünmeyin. Dediğim gibi işte biz büyük harfle yazıyoruz ama yarın yanlışlıkla küçük harfle yazılabilir. Tamam, card title'ın altına bu kez paragraf etiketimizi açacağız. Paragraf etiketimiz bu kez card text class'ına sahip olacak. P nokta card Tire text dedik. Tab tuşuna bastık. Oluştu istediğimiz eleman. Text olarak hemen yine bitmiş projeden şunu şöyle alalım. Ctrl C ile alıyorum. Ctrl V ile yapıştırıyorum böyle. İlgili text'i de yapıştırdık. Sonracıma dikkat ederseniz text'in altında şöyle bir yapı var arkadaşlar. Şimdi bu aynı satır içerisinde, yani inline bulunuyor, tamam mı? Ben burada list inline şeklinde kullanacağım. Yani aynı satırda olacak bir list şeklinde. Bunu tabii kendim ne yapmıyorum? Kendim uydurmuyorum ya da kendim custom şekilde yazmayacağım. Bakın geldim. List inline inline şeklinde yaptığım zaman hemen bize gösteriyor. Tıklayalım. Typography'deymiş. Bakın şurada aşağılarda bir yerde geliyorum. Hemen geliyor. Yetişecek. Heh, bakın şurada görmüş olduğunuz gibi ne yapıyor? Bir tane unordered list oluşturulmuş list inline şeklinde. Onun içerisinde list itemlarını yerleştiriyor. Gelelim biz de şu paragrafın içerisinde ne oluşturacaktık dikkat ederseniz bir tane U L oluşturacaktık. Class ne olacaktı? Class da list inline şeklinde bir class olacaktı. Bu list inline class'ın içerisinde ne diyelim? List, e, list inline item olacaktı ama li elementine ait class'ı list inline item olan ne olacak? İki tane elemanımız olacak. Çarpı iki şeklinde yazıyorum. Tab'a bastığım zaman bakın görmüş olduğunuz gibi bir tane U L oluşturdu. İki tane de L I elemanı oluşturdu. Şimdi burada ilk list inline item'dan başlayacağım. Ancak şimdi önce şurayı bir genişleteyim. Sonrasında bakarız. İlk list inline item'ı açtık. Şimdi buraya arkadaşlar önce bir ne yapalım? Önce bir small etiketi yerleştireceğim buraya text muted class'ıyla. Diyorum ki small small etiketimiz text muted şeklinde bir class'a sahip. Sonra bu class'ın içerisinde arkadaşım benim buraya bir bootstrap ikonu yerleştireceğim, tamam mı? Bootstrap ikonu yerleştireceğim. O ne olacak? I etiketi kullanacağız onun için dikkat edersiniz. Class olarak da önce nokta bi sonra da nokta bi tire clock böyle saat şeklinde bir ikon gelecek. Onu yerleştireceğim.
Tab'a bastığım zaman bakın görmüş olduğunuz gibi small etiketinin içerisine şöyle daha rahat göstereyim size. Gerek yok ama hani daha iyi görmeniz açısından buradaki small etiketinin içerisinde I yani Bootstrap ikonunu kullanmak için gerekli olan etiketi ve class'ları yazdık. Ve buraya da two days ago şeklinde yazacakmışız. Ve şuraya da böyle bir dik çizgi yerleştiriyoruz. Sonrasında arkadaşlar bunun aynısını bakın şuradaki small etiketinin aynısını alıyorum. Ctrl C ile ikinci liste item için yerleştiriyorum. Bu kez kullanacağımız class B clock değil. Bu kez ne kullanacak? B chat left text class kullanacakmışız. Uzun bir class ismimiz varmış. Tabi orada da ne yazacağız? Böyle yorum sayısı şeklinde on şeklinde yazıyorum. Kaydediyorum. Şöyle ekranımı küçülteyim. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne var burada? Burada başarılı bir şekilde yazdık. Ekranı büyütelim. Şimdi dikkat ederseniz sanki şurada bakın ikonumuz burada. Ancak şurada geri kalan yazılar sanki havadaymış gibi duruyor, tamam mı? Ben şuradaki yazıyı olduğu satır içerisinde ortalamam lazım. Bakın bunu da nasıl yapacağım? Hemen şuraya bir tane span etiketi ekliyorum. Span etiketinin class'ı arkadaşlar align middle şeklinde olacak. Align tire middle şeklinde span'ımızı ekledim. Hemen two days ago'yu Ctrl X ile onun içerisine aldığım zaman kaydediyorum. Bakın ne oldu? Görmüş olduğunuz gibi şunu artık ortalamış olduk. Aynı şekilde şuradaki span etiketini Ctrl C ve Ctrl V ile şuraya yerleştirsem onu çevreleyecek şekilde kaydediyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi ne yapmış oldu? Ortalanmış oldu. Ancak burada halen şu mesaj yukarıda gibi. Ne yapalım? Şunu da içerisine alalım o zaman span class'ın içine. Ctrl X, Ctrl V dedik. Şu onu çevreleyecek şeklinde olacak. Şu ikinci i kapanışı gerek yok artık. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunları aynı sırada başarılı bir şekilde ne yapmış olduk? Görmüş olduğunuz gibi yazmış olduk. Ekranımızı büyütelim. Gayet başarılı bir şekilde görünüyor. Burada eklememiz gereken birkaç class daha var mı? Bakalım hemen projemizin bitmiş haline. Şuradaki background'ı ekleyeceğiz. Bir grimsi bir background var. Onu ekleyeceğiz. Sonra başka neler var bakalım. Şurada dikkat ederseniz şurada bizimki Yuvarlak şeklinde görsellerimiz. Burada daha düz, onları ekleyeceğiz. Şurada aynı şekilde bizim bir border'ımız var. O border'dan kurtulacağız. Hemen o ilgili class'ları ekleyelim. Geliyorum, kodumuza döndük. Önce ne yapacağız? Önce geliyorum şurada card class'ına, tamam mı? Card class'ını diyorum ki arkadaşım senin şöyle bir background veriyorum. B G light şeklinde bir background verdik. Görmüş olduğunuz gri background'ımız geldi. Sonrasında ne olacak arkadaşım? Sonrasında border istemiyoruz sende. Border sıfır olsun. Border istemiyoruz. Tamam. Sonra şurada kart görselimize gelelim. Bakın şuradaki yuvarlaklığı halledeceğiz şimdi. Ona da rounded sıfır class'ını veriyorum. Son olarak şuradaki card body'de buraya P S üç yani padding start üç class'ını veriyorum başlangıç için. Kaydediyorum arkadaşım. Bakalım herhangi bir problemimiz var mı? Herhangi bir problemimiz yok. Görmüş olduğunuz gibi kartımızı başarılı bir şekilde tanımladık. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Bu kartı olduğu gibi kopyalayacağım. üç kere geliyorum. Açalım kodumuzu. Şuradaki bakın sütun içerisindeyiz dikkat ederseniz. Hemen geliyorum bu sütunu ya da şu kartları alabiliriz. Kartı aldım. Tamam, Kontrol C ile kartı aldım. Şu sütunun içerisine yerleştirdim. Sonra aşağıdaki sütunun içerisine de yerleştirdim. Kontrol A diyorum. Format document dediğim zaman görünüm daha başarılı bir hale getiriyor benim açımdan Visual Studio Code. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi blog alanımız başarılı bir şekilde tanımlandı. Artık şuradaki textleri ve yazıları arkadaşlar, görselleri ben değiştirmeyeceğim. Sizler hemen kodunuzda gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere.